Herkese merhabalar arkadaşlar. Fransa'dayız. Birazdan Ufuk Sandık'la bu yanımda görmüş olduğunuz yakışıklı otomobili kullanacağız. Honda Prelude 1978 yılından beri hayatımızda olan Honda tutkunlarının bayıldığı bir otomobil ki sonra bir uzun bir süre üretime veda etmişti. Ta ki bu yanımda görmüş olduğunuz teknolojisi ve tasarımıyla oldukça gelişmiş Prelude hayatımıza girene kadar. Önce şunu söyleyeyim. 2025 yılında bu otomobili Türkiye'de görmeyeceğiz. 2026 Ocak ayında bir aksilik olmazsa şanslı 20 ya da 30 kişi bu otomobilden sahip olabilecek. Yani garajınızda bu otomobili almak istiyorsanız şimdiden siparişinizi bir kere verin. Onu size söyleyeyim. Anahtar bu. Merak edenler için anahtar bu. Honda Prelude'un anahtarı bu. Şimdi bu otomobil 1978 yılından beri Honda'ya marka içerisinde marka katma özelliğine sahip olan bu otomobil. Gerçekten büyük bir fan kitlesi var. Yeni Prelude'de neler var? Bir önceki versiyona göre 5 santim daha kısa bir şasi var bu otomobilde. Yani daha kısa bir gövdesi var. Ama iç mekanı daha ergonomik. Çok daha fazla teknoloji katmışlar. Bunları size tek tek gösteriyor olacağım. Bakın gündüz farları ve far sistemi tamamen led. Güzel bir kaput çizgisi var. Böyle belli belirsiz şurada bir kasın olduğunu da söyleyebilirim. Otomobilde 4 tane renk seçeneği var ama şimdilik duyduğum kadarıyla Türkiye'ye mavi gelmeyecekmiş. Eğer siz mavinin de gelmesini istiyorsanız mutlaka bu notlara altına notlarınızı yazın. Çünkü bakın şu masmavi Brembo kaliperler çok güzel de gözüküyor. Şimdi Honda biliyorsunuz Japonlar biraz tutucudur. Bence renk seçimlerinde de tutucu davranıyorlar. Ama dediğim gibi yani eğer siz maviyi, şuyu buyu falan beğeniyorsanız mutlaka bu yorumlarda bulunun. 19 inçlik alüminyum jantlar var. Çok güzel gözüküyor. Bence bu mavi Brembo kaliperlerle de birlikte oldukça güzel bir his yaratmış. Otomobilin bakar mısınız şu altına? Yani aslında tahmininizden yüksek bir otomobil ama buralara böyle güzel küçük şeylerle daha alçak bir hissiyat yaratmışlar. Kupe hissiyatını burada korumuşlar. Aynalarımız böyle gördüğünüz gibi tam bir kupe proporsiyonu var otomobilde. Gönül istiyor ki bunun böyle bir üstü açık hali de olsun, tavanlısı olsun. Bakın gizli kapı kolları. Aynalar açılıp kapanıyor. İç mekanı birazdan size gösteriyor olacağım. Arkasına şöyle ufak ufak gidelim. Yani ben bu arkaya doğru süzülen tasarım hissini çok da beğendim. Herhangi bir markaya benzetiyor musunuz merak ediyorum. Ben fotoğraftan birkaç markaya benzetmiştim. Ama otomobili yakından görünce dedim. Mesela atıyorum işte Alpine'e benzettim. Sonra arka tarafını Porsche'ye benzettim. Yakından gelince öyle hissettirmiyor. Bütünleşik bir stop grubu var. Özellikle sürüş esnasında çok güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Honda logosu burada gördüğünüz gibi. Yine Prelude logosu burada. Şöyle bakalım. Şöyle gümbür gümbür egzoz olsa diyoruz ama hiç egzoz gözükmüyor.
Difüzörler var burada. Şöyle birlikte bir bagajı açalım. Bagaja şaşıracaksınız. Elektrikli değil. Böyle devasa bir liftback hissiyatlı bir bagajı var. Ufuk abiyle kendi eşyalarımızı gördüğünüz gibi buraya yerleştirdik. Yani böyle bir formdaki otomobil için bence bayağı büyük bir bagaj bu. Şaşırırsınız. İki kişilik arkada ekstradan iki tane koltuk var. Evet. Bu otomobilin tasarım detayları. İç mekanla ilgili bilgileri birazdan vereceğiz. Önce şunu söyleyeyim size, bu otomobilde seçenek yok. Bir tane motor var. 2 litre benzinli, hibrit destekli, 184 beygir güç üreten, 315 Nm tork üreten bir makine, önden çekişli. Şimdi Ufuk abiyle birlikte biz yola çıkalım. Otomobilin diğer detaylarını aktaralım. Çünkü özellikle süspansiyon ve tork eğrisi açısından bize mühendislik olarak çok bilgi verdiler. Bunları bakalım hissedebilecek miyiz? Hadi güzel bir sürüşe başlayalım. Evet Ufuk abi, Fransa'ya geldik. Daha önce bu otele gelmiştik diye hatırlıyorum.
Evet, genelde markalar böyle benzer yerleri seçiyorlar. Özellikle işte sonbahar, kış dönemi başladı. Havanın nispeten daha sıcak olduğu Nice ve Cannes arasında bir yerdeyiz.
Bir 50-60 kilometre otomobili kullandık. Size ilk yorumlarımızı yapmadan önce hep diyoruz tabii, yani biz otomobillere görüyoruz, öğreniyoruz, biniyoruz, hemen hissiyatımızı aktarıyoruz. Dolayısıyla hani çok uzun süreler otomobilde kullanıp kaçırdığımız notlar olabiliyor. Bazen öyle izleyiciler diyor ki abi bunu nasıl görmediniz? Bazen göremiyoruz, insanlık hali. Uzun bir süre bu otomobili kullanınca görürüz.
Yani evet, böyle sabahtan akşama 24 saatlik bir kullanımımız bizim de söz konusu olmuyor. Tüm dünyadan gelen basın mensupları gibi biz de yaklaşık bir 2-3 saat ancak otomobili deneyimliyoruz. Aslında bir anlamda sizlerle keşfediyoruz.
İlk izlenim diyorum o yüzden her zaman bunlara.
Evet, evet, evet.
Öncelikle şunu söyleyelim. Lütfen YouTube kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Soru, yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Bu arada Ufuk abi YouTube'da yeni bir şey çıktı. Tıpkı Instagram gibi, cooperation gibi collaboration yapabiliyorsun. Bunu da bu videoda deneyeceğiz arkadaşlar.
İyi, güzel.
Benim kanalıma üye olanlar Ufuk abi, Ufuk abinin kanalına üye olanlar da bana artık bir bakıverirsiniz.
Süper.
Şimdi Honda Prelude bir dönemin efsanesi. Bu otomobil 1978 yılında üretildiğinde hakikaten çok sükse yapmıştı. 4 jenerasyon geçirdi. Yaklaşık 25 yıldır da piyasada yok.
Ya evet, yani şimdi yeni moda diyorum ben. Volkan, senin görüşün ne bilmiyorum ama Honda da yeni modaya uydu. Çünkü başka markalar da işte Ford eski modellerini tekrar hayata geçirdi.
Evet. Capri'yi çıkarttılar.
Renault 4'ü, Renault 5'i hayata geçirdi. Böyle bir akım var.
Tozlu raflardan tozu alıp
<laughs> Evet, bu akıma Honda da Prelude de girdi ama Prelude gerçekten bu Markanın yani Honda'nın efsanevi modellerinden bir tanesi. Sportif bir tasarım bir kere, değil mi?
Tabii.
Yani insanı böyle heyecanlandıran bir otomobil. Sen biraz önce de söyledin, yani otomobile şöyle dışarıdan baktığında bir sürü şeyden etkilenmiş gibi görünüyor modelden. Biz de benzettik.
Evet.
Rengi işte ne bileyim Alpine'e ben benzettim. A390'a benziyor gibi. Sen Porsche'ye benzettin.
Stopları ben birazcık işte Porsche'ye benzettim.
Yani
Tekli artık birbirine çok otomobiller benziyorlar. Yani bu arada izleyicilerimizden o yorumları da alalım.
benziyorlar yani.
Yani siz herhangi bir şekilde tasarımla ilgili yorum yapmak ister misiniz? Bir şeye benzettiniz mi? Ya da otomobili beğendiniz mi? Bu yorumlarda öncelikle buluşalım. Biz böyle Fransa'da dağ yolları araştırırken şehrin içinde biraz kaybolduk gibi. Bu arada şehrin içinde kaybolmak da aslında otomobilin ruhuna aykırı değil. Çünkü bu otomobil hibrit. Yani az önce mesela tamamen hibrit olarak, elektrikli olarak gidebiliyordum. Yani tıpkı bir CR-V kullanıcısı gibi, hibrit kullanıcısı gibi bu otomobilde de aynen yolu tamamen elektrikli gidebilmek mümkün. Çünkü hem elektrikli bir motor var hem de bildiğiniz konvansiyonel bir motor var. Dolayısıyla Honda kullanıcılar için çok da böyle yabancı olmayan bir...
Çünkü başka modellerde de bu motoru biz görebiliyoruz aslında, değil mi? Yani 2 litre değil belki ama yani teknolojisini, hibrit teknolojisini Honda'nın diğer markalarında da modellerinde de biz deneyimledik, gördük.
Evet, evet. Evet. Honda için çünkü hibrit gerçekten çok önemli. 3,5-4 milyon taneye yakın hibrit otomobil de üretmişler. Dün de onu gösteriyorlardı. Yani acayip de büyük pazar payı var. Ha, elektriklilere yatırım yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Ama elektrik güçlü konvansiyonellere şu anda yatırım yapıyorlar daha fazla. Bu otomobilde aslında onu görüyoruz. 2 litre konvansiyonel motorun yanında 72 batarya hücreli bir elektrikli motor var.
Evet.
O kombinede de 184 beygir güç üretiyor.
Evet, yani bizle paylaştıkları toplam maksimum torkunu paylaşıyorlar. Söylediğin gibi beygir gücü olarak 184. Vay, güzel ses geldi. Elektrikli motorla birlikte içten yanmalı motorun verdiği maksimum tork da arkadaşlar 315 Newton metre. Sıfırdan 100'e bakıyorum ben, 8.2 saniyede çıkıyor. Maksimum hız da 188 olarak bırakılmış.
Yani şunu söyleyeyim, hani bu otomobil bir süper spor otomobil falan değil. Yani baştan onu size söyleyelim. Yani hakikaten böyle acayip güçlü 300-400 beygir, 0-100'ü 4 saniye 5 saniye bir otomobil değil. Bildiğiniz bir klas şık bir otomobilin yenilenmiş, verimli hale getirilmiş versiyonu. Özellikle dün mühendisler de bundan çok söz ettiler. Hani 184 beygir sizin için az gelebilir gözünüze ama bizim tork eğrimiz çok iyi dediler. O tork eğrisinde rakamını dijital grafiğinde gösteririz. Yani her alanda otomobil böyle bir güzel bir atmosferik hissiyatını veriyor. Bir yandan da elektrik desteğiyle beraber verimli bir otomobil haline gelmiş. Özellikle bundan dem vurdular. Bunu anlatan kişi de Nürburgring'de 14 kere yarışmış. Yaklaşık 20 yıldır Honda'nın içerisinde. Ama yine şunu tekrarlayalım. Honda kafası her zaman biraz şey,
Muhafazakar mı diyelim?
Muhafazakar.
Japonlar genelde, Japonlar birazcık öyle.
Muhafazakar. Tabii. Hani o yüzden onlara öyle bakmak lazım. Bizim gibi düşünmüyorlar.
Evet. Yani tabii ki tasarım olarak baktığımızda gerçekten ben tasarımını beğendim. Yani ön ve arkası ikisi de iddialı.
Evet.
Yani hani bir otomobilin önü çok iddialı olur tasarımda. Kiminin de arkası ya da yan silüeti. Bunda ben her ikisini de çok beğendim. Üzerinde güzel ama otomobilin hissiyatı içine bindiğinde o sportifliği karşılamıyor.
Şimdi senden önce Civic'in içine de bindim. Çok benzer var. Birazcık daha farklı.
Yani şimdi şu multimedya ekranını biz biliyoruz zaten yani hani Civic'te.
Evet.
Bu konuda da büyük eleştiri de yapmayacağım. Çünkü hakikaten tasarım, yani Japon markaların düşüncesi birazcık daha farklı. Yani daha böyle oyuncaklı, sportif çizgiye sahip. Ya şu direksiyon. Mesela sen biraz direksiyonu sevdin. Yani kötü değil, hakikaten değil.
Kötü değil. Evet.
Ama ben burada biraz daha böyle hani 25 yıl sonra dönmüş bir otomobil için daha böyle sportif çizgiye sahip, daha küçük, eğlenceli bir şey hissederdim.
Daha küçük değil mi? Sen söylediğinde ben de şimdi uzaktan şey gördüm de yani direksiyon bir tık daha küçük olsa daha fena olmayabilirmiş. Ama yine bir motor spoiler'isine tam ortada böyle güzel bir bakın çizgisini de koymuşlar.
Ha, evet.
Bu da güzel mavi dikişleri de var. Bunlar güzel.
Tabii arkadaşlar bu söylediklerimiz biraz kozmetik, biraz estetik anlamda, şimdi görsel anlamda ama otomobilin gerçekten hani bu söyledikleri iddiaları işte kaç tane drive mode var, sürüş mod?
Tabii. 4.
4, bir tane hemen söyleyeyim.
Comfort, GT, Sport Individual.
Comfort. Evet. Bir de üzerine basa basa söyledikleri bir şey var. Sport S Shift mi bu?
Evet. Yani otomobil tabii daha dinamik.
S büyük ihtimalle sportif shift.
Tabii tabii. Çok daha dinamik, çok daha verimli hissettiriyor otomobili kullanırken de. Özellikle performansını doruklarında ulaştırdığı kısmı o. Otomobilin dün özellikle mühendislik anlamında anlattılar. Kamber kaster açılarını çok güzel ayarlamışlar. Viraj içerisinde otomobilin yanal ivmelenmesine dikkat etmişler. Koltukları çok özel olarak tasarlamışlar.
Koltuklar çok iyi ama. Ne diyorsun?
Çok iyi değil mi?
O yan destekler hakikaten çok iyi.
Bayıldım. Bayıldım. Yani görsel anlamda iyi olmasının yanı sıra mühendislik anlamda da çok böyle belli destekleyici bir şekilde yapmışlar.
Koltuklar derken hemen unutmadan gördüm. Koltuk ısıtma da var her iki tarafta da.
Koltuk kısmı anla da söyleyelim artık yani. Artık yani otomobiller her şey iç içe girdi.
<laughs>
Ben bu otomobilde bir vallahi kabrio istedim ya. Ha?
Çok iyi olurdu. Cam tavan, kabriyo da çok güzel olurdu.
Bir cam tavan lazım bize.
Yani ben
Bize bir şey lazım.
metal tavan çok çok inanılmaz olurdu bu.
Bize burada bir şey lazım.
Hakikaten olurdu. Bize lütfen dinleyin bizi Hondacılar.
<laughs> Bir de bence bu maviyi getirin.
Evet, bu hava çok güzel hakikaten.
Vallahi maviyi getirin. Yani başka markalarda var diye getirmemezlik yapmayın.
<laughs>
Türkiye'yi beyaz ve gri şeyinden de kurtarın. Rica ediyorum. Bu arada grisi de çok güzel. Onu da bir kere daha dün lansmanda gördüm. Bunu da söyleyelim.
Şu dikişler falan da bak yine buradaki şeyi premium böyle bir hava veriyor. Güzel çizgiler. Şurada kullanılan malzeme nubuk gibi ama nubuk değil, başka.
Evet, tatlı bir böyle
Tam ortada da böyle bir şey var.
Cep telefonu şarj ünitesi orası.
Bir şarj ünitesi var. O birazcık böyle dibe doğru değerlendirmek istemişler hani yer kazanmak için. Ama biraz böyle cep telefonu koymak çıkartmak biraz sıkıntılı burada. Vites seçicileri arkadaş hemen ortaya koymuşlar. Drive modda, sürüş modlarında burada. Yani hani sürücü çok rahatlıkla bunlara ulaşabilir. Bu da sesimiz.
Ses fena değil ya, böyle tatlı bir ya bir işte o atmosferik motorları artık unuttuğumuz için böyle motor sesi duyunca böyle ha, ağzımız açılıyor, ha ses var falan diye.
Evet. <laughs>
Yani o yüzden bazen suratımda saçma tepkiler <laughs> görüyorsanız gayet şey sıradan, doğal.
Hakikaten iyi söyledin. Evet, evet. Yani bizi mazur görün. Hakikaten yani son dönemde en çok kullandığımız otomobiller elektrikli otomobiller oluyor.
Ben bagajına şaşırdım otomobilin. Bayağı şey gözüküyor yani, yeterli gözüküyor. Ama mesela şimdi bak koltuk ayarı manuel. Direksiyon derinlik ayarı manuel.
Evet.
Şimdi aslında bir yandan hani premium hissiyatı diyoruz ama ya bunlar elektrikli olmalı bence artık.
Evet.
Yani elektrikli şunları da yapıverseler ya en azından bizim gibi ülkelerde bunlar seviliyor. Ha belki Japonlar için hiçbir şey ifade etmiyordur ama yani Türkiye'de bu otomobil burada bir koltuk ayarını insan öyle ister.
Yani Türkiye'de müşterilerin çoğu bunu bir seçim olarak değil, eksiklik olarak görür.
İster yani. Tabii tabii.
Yani Avrupa'daki birçok insan da belki böyle düşünmeyebilir.
Umursamayabilirler diyeceğim ama Japonlar bu konuda şeyler. Yani mekanik düşünüyorlar. Birazcık daha Avrupalı gibi düşünseler daha güzel olur. Arka koltuklara bir oturdum. Geçmesi biraz tabii zor oluyor bizim gibi boylar için.
<laughs> Sen güzel
Ben biraz oturdum. Şurada böyle çok tatlı bir şey yapmışlar. Deriyle böyle kemeri de arasından geçirebileceğin tatlı bir alan. Ondan sonra ince bir dokunuş. Bunun yanı...
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Sen bayağı bir geridesin. Yani normal mi senin şu anda oturuşun?
Tabii bak al.
Normal değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi şuraya çok uzun boylu bir insan oturamaz.
Oturamaz. Yani bu şey biliyorsun hani şuradan şuraya bir çocuğu bırakayım. İşte iki arkadaş şu anda işte geçerken sizi evinize bırakayım. 5 dakikalık yol, 10 dakikalık yol. Hani arka koltuğum var mı? Var.
Dizleri mutlaka diğer ön koltuğa.
Değer. Yani eğer 1.50 boyunda değilse değer.
<laughs> Evet. Ama şöyle bir durum da var. Zorunluluk. 4 kişisin, 3 kişisin.
Acil durumlarda evet.
Yani en azından arkada koltuğun var.
Binersin. Var.
3 sıra koltuk yani.
Aynen öyle. Şu mesela bakın burada çok tatlı, bunu çok beğendim. Petek formunda bir havalandırma ızgarası var. Güzel de gözüküyor. Yine multimedya ekranı Apple CarPlay falan uyumlu ama yani daha iyi bir gösterge ekranı yapabilirlermiş bence. O öyle bir eleştirim olsun. Özellikle navigasyonda artık pek çok marka çağ atladı. Bu birazcık daha basit kaldı diyebilirim. Biraz basit hissettiriyor. Şu anda ara sokaklarda bir yerler ya o kadar tuhaf yollardan da gidiyoruz ki.
Bu arada geçtiğimiz yolların bazılarında süper ünlülerin oturduğu evler falan var.
Bence
Böyle Elton John'un şunun bunun. Biz yollar arasında biraz sıkışırken geri görüş kamerasını bir denedik. Biraz netlik problemini gördüm. Yani daha net bir geri görüş kamerası olsaymış daha da iyi olurmuş. Yani hani bunlar artık çözülür eleştiriler. Şimdi açıkçası atıyorum bir makyajla bir update'le falan çözülüyor. Ama yani olsa neden olmasın? Ben her zaman öyle diyorum. Şimdi kendimize daha uzun yollar arıyoruz ama
evet. Ben bir şey daha söyleyeceğim. Multimedya ekranı zaten tanıdık. Diğer modellerde de var. Gösterge ekranında yani bu daha farklı olabilirdi ama tabii ki markalar şöyle düşünüyor arkadaşlar. Zaten var elimde bir şey.
zaten var.
Yani alayım onu kullanayım. Yani bunun için zaten az sayıda üreteceğim.
Ama ayrışamıyorsun işte o zaman da.
Yani ama işte yani buraya daha sportif bir gösterge paneli, daha küçük bir panel olabilir mi?
Evet.
Olabilir yani hani.
Olur tabii olur. Belki entegre bir panel.
Yani benim gözüme
Yani ben şunlardan hoşlanmıyorum. Böyle <laughs> böyle ortada duran. Birazcık daha böyle entegre bir panel olsa ne bileyim daha iyi olabilir. Yani diyoruz ya, her zaman bunlar şey düzeltilebilir, yapılabilir ya da kişiden kişiye değişebilir şeyler ama biz tabii çok otomobillerle iç içe olduğumuz için hani yenilikleri görüyoruz hemen böyle aradan böyle bir tatlı tatlı sesler çıkıyor otomobilden ya. Ara hızlanmaları falan güzel.
süspansiyonlar için ne diyorsun? Biliyorsun Civic Type R
Süspansiyonları bir kere daha dışarıda evet söylemiştik. Civic Type R'ın süspansiyonlarını kullanmışlar.
oradan alınmış. O da zaten başarılı yani. Çok başarılı bir.
Tabii çok dinamik bir otomobil. Özellikle pistte falan da çok iyi. Yani 19 inçlik jantlar var. Üstünde de Continental lastikler gördüm. Yani otomobilin genel performansı ki biz gelirken birazcık da otoyolda da kullandık. Oldukça iyi. Yani yeterli. Hani şunu söyleyeyim. Bu otomobil hani tekrar ediyorum. Süper spor hisli, acayip hisli, çok hızlı bir otomobil değil. Bu kuvvetli, torku bence yeterli. Hani böyle dış tasarımı oldukça çekici.
Çok güzel.
Bir de aynen bir de Honda tutkunlarının da böyle koleksiyonda olması gereken bir otomobil. Ya da garajınızda olsa böyle güzel, bakarsınız mutlu olursunuz. Ama tekrar ediyorum yani böyle artık elektrikli otomobiller bizim öyle bir şirazemizi kaydırdılar ki. Her otomobil 200 beygir, her otomobil 250 beygir. Hani artık 184 falan deyince insanlar biraz böyle burun kıvırıyor. Bir yalan yok yani.
Biraz önce sen de söyledin, bu araç eskisine yani eski versiyona göre 5 santim daha kısalmış. 4,5 metre uzunluğuna sahip.
Evet.
2.6 metrede şey var, aks mesafesi var.
Dingil mesafesi.
Dingil mesafesi. İşte zaten içerisi daha konforlu dedikleri de bu olsa gerek. Tasarımcıların, mühendislerin.
Zaten izleyicilerimize bu arada eski Prelude'un videolarını, fotoğraflarını da gösteriyoruz. Yani oradaki aradaki farkı, hani 25 yıldaki farkı da bir görebilirler kolaylıkla. Ha, seversiniz, sevmezsiniz. Klasikçisiniz, yenilikçisiniz. Bunu hep beraber tartışırız.
Notlara şöyle bir baktığımda şeyi görüyorum. Yakıt tüketimini de görüyorum. 100 kilometrede 5.2 litre gibi bir yakıt tüketimi söylüyor.
Ona da şimdi bakalım.
Yani o biraz 5.2 bana şey geldi ama Biraz düşük gibi geldi. 2 litrelik bir motor ve bu otomobilin hibritten kaynaklanıyor tabii ki ama şehir içinde büyük ihtimalle verdikleri rakam.
Hibrit ya. Yani 7 litre falan gitse muazzam olur. Evet, buldu. Şu anda vallahi 6.1.
6.1 averaj. Çok iyi. Geri aldım sözümü arkadaşlar. <laughs> Geri aldım.
<laughs> Yani hiç fena değil ha. Değil mi?
Güzel, evet. Yani ben daha fazla olacağını düşünmüştüm.
Ama Ufuk abi sen tabii şu anda direksiyonda ben varım. Sürekli EV modunda gidiyoruz.
Ha, evet.
Sürekli kendi kendini şarj ediyor. Sürekli EV batarya doluyor. Bakın yani 6.1 2 litre benzinli bir otomobil için hakikaten iyi bir rakammış. Bu arada tabii otomobilde burada kulakçıklar var ama bu kulakçıklar deselerasyon, akselerasyon değil.
Ha.
Bu bildiğin bataryayı ne kadar daha fazla beslerim, ne kadar besleme onu gösteriyor. Hani şu anda acayip bir şekilde rejeneratif gidiyorum. Tabii şu anda birazdan Fransa'da bize şey yaparlar, ihbar ederler.
Ya.
<laughs> Çok hızlı gidiyor diye. Ya yanlış anlamayın. Siz niye böyle gitmiyorsunuz falan demeyin. Burada 50 ile gitmek gerekiyor. Biz de böyle 50-54 <laughs> arası gidip geliyoruz. Hani kızmayın bize.
Yapacak bir şeyimiz yok yani.
Ufuk abi bir kere daha tüketimimi düşürdüm 5'lere. Birazcık da gazladım. Şu anda 7.8 litre çıktı. Yani hani hakikaten diyorum emekli gibi de gidebilirsiniz. Azıcık böyle gazlaya gazlaya da gidebilirsiniz. Gazlayınca güzel bir ses çıkıyor. Vites seçimlerinde böyle otomobile uyumlu yapmışlar. Böyle aradaki böyle boşluklu falan filan bir vites değil.
Evet.
Geçiyor. Sorunsuz bir şekilde geçiyor.
Yol tutuşu da güzel.
Yol tutuşu, evet, direksiyon hissiyatı güzel.
Yani
Otomobil dün özellikle mesela şey söylediler. Apex'lere dikkat edin falan filan, böyle güzel kayıyor otomobil içerisinde, çok güzel kafadan içeri giriyor diye. Onu hissedebiliyorsun. Yani üzerinden Japonlar oynamışlar bu otomobilin. Vallahi.
evet. Başka anlatacak bir şeyimiz kalmadı herhalde. Bütün otomobilin detaylarını aktardık.
Evet, otomobilin bütün detaylarını aktarmaya çalıştık. En son olarak da gözümüze çarpan, hani bir de size Bose müzik sistemini de söyleyeyim. <laughs> Aklınızda kalmasın. Böyle otomobillerde motor sesi yerine hoparlörü dinlemek için.
İsterseniz o da var.
Evet Volkan, otomobille ilgili tüm detayları anlatmaya gayret ettik.
Evet, dilimiz döndüğünce
Eksik bir şey kaldıysa sorularda sorabilirsiniz.
sorun, İstanbul'da bir daha kullanacağız bu arabayı.
Elimizden biz de anlatırız. Evet, İstanbul'da bence çok dikkat çekecek bir renk, çok dikkat çekecek bir otomobil. Biraz önce de tekrarladık. Sadece 30 tane geliyor. Ocak ayında satışa sunuluyor. Eğer gerçek bir Honda severseniz şimdiden ön siparişinizi hazırlayın. Çünkü daha sonra kaç tane geleceği, yıl içinde gelip gelmeyeceği de belli değil.
Ya, tabii 30 dersin 20 de gelebilir, onu bilemeyiz.
<laughs>
Çünkü 20 ile 30 dediler. Biz iyimser 30 dedik size.
Evet.
Dolayısıyla yani garajında koyacaksınız, beklemeyin, oyalanmayın.
Elinizi çabuk tutun yani. Dolayısıyla <laughs> işimiz.
Hakikaten dediğiniz gibi Prelude, özellikle eski Prelude kullanıcılarının da yorumlarında heyecanla bekliyorum. Biz Ufuk abiyle birlikte Fransa'dan size veda ediyoruz. Kanallarımıza abone olmayı, soru, yorum ve görüşlerinizi lütfen bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Ciao.